Anne anne.
Efendim kızım.
Benim canım çok sıkıldı. Markete gidip abur cubur alalım mı?
Abur cubur mu anneciğim bu saatte mi?
Evet anne, zaten çok yakın.
Çok mu yakın? Senin bildiğin bir öyle şeyci mi var, marketçi mi var yakınlarda?
Evet var anne. Ben camlardan bakıyorum.
Allah Allah. Allah Allah, ne alacağız peki?
Çikolatalar.
Çikolata mı başka?
Jelibon.
Jelibon mu? Ay ben de çok severim.
Şeker.
Şeker mi? Çilekli süt de alır mıyız?
Hayır, el salı süt.
Tamam, el salı süt. Çilekli süt.
El salı var mıdır ki?
Muzlu süt.
Omuzda süt var mıdır?
Hepsinden canım çekti. Anneciğim çok yakın mı? Emin misin bu market?
Evet anne, ben biliyorum, sen hiç gitmedin oraya.
İyi, hadi gidelim o zaman.
Gel beni takip et anne.
Montlarımızı giymemize gerek var mı?
Yok anne.
Allah Allah. Neredeymiş bu kadar yakında market ya?
Burada.
Nerede? Aa, inanmıyorum. Bu ne böyle? Hii! Ay, jelibonların güzelliğine bakın.
Ne istersiniz? Ne istiyorsunuz?
Anneciğim şundan alalım mı birazcık Bahar?
Anne hayır, ilk önce şundan başlayalım.
Ondan mı alalım?
Marshmallow'dan.
Anneciğim o zaman şundan.
Dokunmayın.
Ay ne yapıyoruz?
Vermeyeceğim size.
Ay şundan alayım ya ben.
Ya, ya.
Ay, ay niye dokunmuyoruz peki?
Hasta da değiliz.
Evet biz hasta değiliz. Dokunalım mı biz?
Hayır, dokunmayın.
E nasıl alacağız o zaman?
Ben size vereceğim. Hadi poşet alalım.
Aa doğru anneciğim. Poşet de var. Tamam bir tane poşet verelim.
Dur ben anne.
Aç anneciğim içine. Bu poşetlere mi koyacağız bu jelibonları?
Evet. Ben tutayım.
Ay Bahar ya. Çok güzel. Şöyle açalım anneciğim. Şöyle biraz şey yap şöyle üstünü. Şöyle şöyle yap.
He.
Evet. Şöyle açalım. Şimdi Bahar bunun hangi renklerinden alalım? Anneciğim 3 tane pembe alalım.
Pembe.
3 tane pembe versin bize.
Bir. Ay iki tane.
Aa, hani nerede bir? Aa bizi kandırıyor. Bir dedi, içine hiçbir şey koymamış.
Dökülüyor, dökülüyor.
Dökülüyor mu? Evet bir.
Bir.
Evet bir tane aldık.
Bir tane de beyaz alalım.
Pembeden alalım 3 tane.
İki. Ay bir tane de beyaz alalım ne olur.
2. Anneciğim tamam 3 tane pembe alalım. 2 tane de beyaz alalım. Olur mu?
Üç. Yok yeter bu kadar.
Bir tane aldım.
Bu kadar yeterli. Şimdi biz bunlardan istiyoruz yumurta.
Hii, anneciğim onları. Ya şunları bir dokunup baksaydım ya yumuşak değil sertse nereden anlayacağız?
Evet.
O zaman bize bir tane ikram et bakalım onlardan.
Hayır.
Ne demek hayır? İkram yok mu? Tadına baksaydık bir tane ver bari.
Hayır vermem.
Tadına bakalım yiyelim ya. Aa bedavaya da bir tane bile vermiyor Bahar.
Hayır.
Çok cimri bu marketçi. İyi tamam ondan kolalı koydun. Yumurtalı da istiyorum ben şu yumurtalıdan.
Yumurta da istiyoruz.
Evet.
Ben veriyorum. Yumurta hemen koy be.
Aa.
Tamam.
Elinle de alabilirsin. Senin elinde nasıl olsa eldiven var.
Evet. Biz dokunamıyoruz ne olsun.
Yani.
Tamam.
Evet bence de, çünkü o maşayla biraz işin zorlaştı herhalde senin.
Evet öyle.
Evet tamam, bunu aldık. Bir de yüzük anneciğim, yüzük gördün mü? Yüzük jelibon. Ay bayılırım.
Ay ben yüzük alayım şuradan.
Ay bak, ay anneciğim almayın demedim mi? Niye sinirlendiriyorsun sen bu marketçiyi?
Oo.
Ay çok kızıyor.
Anne şu çikolatalara bak.
Gidelim mi?
Bir daha, bir daha böyle yaparım, bir daha şimdi.
Aa çok kızıyor bu, çok sinirli.
Bakar mısın anne şu?
Bir kere müşteri her zaman hakkıdır. Ne yapıyorsun sen böyle?
Anne insanın sütlere bak.
Bakalım başka. Aa tamam ellemiyorum. Şu kalpliden istiyorum. Kırmızı kalpliden.
Anne şu çilekli sütlere bak.
Ya hayır ondan demedim. Aa, anneciğim istemediğim şeylerden de koyuyor bu.
Ya şu kalp.
Kırmızı kalpli, kırmızı kalpli.
Kalp kalp.
Ya başka eldiven yok mu? Biz de eldiven takıp bizi alsak olmaz mı?
Hayır. Çünkü ceyhanlı.
Kandırıyor bizi. Mallarını elletmiyor. Ya aa, ondan istiyoruz dedik mi? Ondan hemen niye koyuyorsun?
Anne istiyoruz istiyoruz çok güzel.
Anneciğim, anneciğim ama çok koyuyor. Biz bu kadar istemedik ki. Ya
Tamam yeterli beyefendi.
Hayır, hayır.
Yeterli.
aa, yeter diyoruz.
Hayır. Yeter. Hayır. Beyefendi yeterli.
Yeterli hanımefendi.
Elini indirelim.
Aa doldurdu ya. Çok pahalıca.
Yeter beyefendi yeter.
Yeter yeter. Ne yapıyorsunuz?
Yeter.
Aa çok koydu. Ya yeter diyoruz. Niye bu kadar doldurdun? Tamam o yeter. Bütün tabağı boşalttım bunun içine. Ya kızım nasıl paramız yetecek bunların hepsine ya?
Tamam yeter.
E çok şükür. E bundan ne alacaktık? Baksana solucan jelibon var. En sevdiğim benim Bahar.
Tamam.
Sen de seviyor musun?
Benim de. Tamam yeterli.
Hii.
Beyefendi koymayın ne olur ya.
Aa. Ha bu size beyefendi deyip duruyor. <laughs> Hanımefendi bu, baksana görmüyor musun?
<laughs> Hanımefendi hadi koymayın.
Anneciğim. Hii. Aa elleri hep çikolata olmuş. Ne olacak şimdi, o eldiveniniz de kirlendi. Anneciğim ne kadar çok doldurmuş ya. Ay ne oldu?
Ellemeyin. Biz biraz da şu balıklardan alalım lütfen.
Ay tamam ellemiyoruz, al tamam. Ama hepsini değil, hepsini doldurma marketçi.
Bak öbürlerine kalmayacak.
Jeliboncu. Ya öbürlerinden ne alacaktık? Paramız yetmeyecek ki ama ya. Anneciğim hepsini doldurdu ya, biz nasıl? O zaman az para veririz.
Ya of ya.
Bizim zaten fazla paramız yok ki yanımızda. Az para getirmiştik değil mi?
Tamam bir tane var koyuyor.
Az para vereceğiz deyince nasıl hepsini geri koyuyor? <laughs> Oh sana iyi oldu. Bizim paramız az. Ona göre jelibonlarını alır götürürüz, bak yeriz hepsini.
Oo anne şunlara bak hemen alayım.
Aa. İyi de onlar zaten poşetli. Onlara bir şey olmaz ki. Jeliboncu. Onlara bir şey olmaz.
Hayır. Hayır.
Tamam onlardan da birer iki tane ver o zaman.
Hayır.
Onları da koy içine.
Yeterli bu kadar yeter.
Tamam yeter yeter.
Yeter.
Aa çok kızıyor. Anneciğim az para var, onu veririz biz de, yapacak bir şey yok, doldursun.
Evet.
Tamam yeter yeter. Anneciğim baksana çeşit çeşit meyve suyu, çilekli süt, muzlu süt, sade süt.
Oo, yani buradan da aldım. Yok ondan almıyorum.
Ya dur ondan almayacağız biz ya. Ben çilekli istiyordum. Niye muzlu koyuyorsun?
O zaman anne.
Anneciğim ya.
Plan yapalım.
Ne planı yapalım?
Bu plan yapmayın. Plan yapmayın.
Aa, kızıyor plan yapmayınca ona da karışıyor.
Duydum. Duydum.
Duydun ama niye dolduruyorsun her şeyi?
Duyanları daha iyi duyar.
Heh.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Bak anne şimdi marketçi bize çok koydu ya, biz de ona 5 lira verir, o birazını çıkar.
Evet. Evet. Bizim sadece 5 liramız var, ona göre bize bir şeyler ver. 5 lira. Bunların hepsi 5 liraysa aa, bak, aa, geri çıkar. Hii, kızım ya hepsini geri çıkartırsa 5 lira dedik diye. Aa, çıkartıyor bak. Bir tanesi bari dursaydı. Aa anneciğim, aa, kornetleri de, ay jelibonları falan hepsini geri çıkartıyor. Ya 5 liraya hiç mi bir şey etmiyor?
Hı hı.
Aa anneciğim hepsini geri bırakıyor baksana.
Ya beyefendi o ne olur ya, çıldıracağım.
Ya tamam. Aa yine beyefendi dedi. Anneciğim kadın o kadın, <laughs> görmüyor musun? Kadın diyorum. Niye beyefendi diyorsun sürekli?
Ben ona beyefendi diyeceğim ben.
<laughs> Anneciğim hanımefendi dese niye beyefendi diyorsun?
Hanımefendi.
Hanımefendi.
<laughs> Ya.
Hanımefendi tamam yeter. Hanımefendi tamam biz bunları almak istiyoruz. Ama siz hepsini geri koyarsanız biz ne yiyeceğiz?
Bizim 100 liramız var beyefendi.
Ha bak yine beyefendi. <laughs>
<laughs>
Aa bize jelibon satmıyor musun sen şimdi?
Şaka. Şimdi yeter ne olursunuz beyefendi.
Tamam yeter tamam. Yine beyefendi. Anneciğim beyefendi değil hanımefendi diyorum ya. Aa hala dolduruyor ya.
Hanımefendi.
Ya yeter diyorum yeter.
Ya hayır.
Aa bak.
Hayır.
Allah. Bahar anneciğim baksana burada eldiven varmış. Hadi biz de bunlardan gelin biz de kendi istediğimizi alalım. Biz eldiven giyiyoruz, biz kendi istediğimizi alacağız.
Hayır.
Bize ne?
Hayır. Hayır.
Eldiven giyip.
Hanımefendi ben de tutuyorum. Dedim.
Aa marketi kapatıyoruz gidin diyor Bahar. Ya olmaz ki bizim jelibon canımız çekti.
Hayır.
Bahar anneciğim.
Yeter.
Anneciğim Allah Allah. Ay ben bir tane anneciğim timsah jelibon kaptım. Bahar sen de bir tane jelibon kap kaçalım.
Tamam alabilirsiniz.
Alabilir miyiz? Tamam anneciğim verdi verdi dayanamadı bize. Tamam sen o zaman poşetimizi ver bize.
Hayır hayır. Ne olur ben dolduracağım.
Tamam yeter ama. Hala dolduracağım diyor ya. Ay yetmedi. Tamam tamam.
Ya hayır.
Hanımefendi yok. Anneciğim dolduruyor mu? O kadar paramız yok ki.
Ben de hanımefendi dedi. Ben de hanımefendi.
Tamam hanımefendi yeter artık. Ay alabilir miyiz artık? Jeliboncu ver artık o. Anneciğim gel gidelim şimdi bunları.
Şundan bir ister misiniz?
Bonibon mu? Yok bonibon istemiyoruz değil mi anneciğim? Bonibon çok yedik. Ay, içecek almadık. Bahar ben bir tane çilekli süt alıyorum anneciğim.
Ben de en son süt alıyorum.
Tamam hadi bunları da alalım. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Durun durun.
Ne oldu?
Parasını ödemediniz.
Hii, biz para getirdik mi yanımızda? Getirmedik mi? Ne yapacağız?
Biz para...
Biz parasını sonra versek olur mu?
Hayır olmaz.
Olmaz diyor Bahar. Alıp kaçalım mı? Koş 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 anneciğim geliyor. Olamaz.
Anne anne, arkadaşlarım hepsi aradı.
Efendim?
Dediler ki kostüm partisine gidiyoruz dediler. Ben de gidebilir miyim?
Hayır anneciğim, bu saatte mi söylenir kostüm partisi? Doğru düzgün kıyafetin yok, bir şeyin yok. Neyle gideceksin?
Anne ne olur.
Bunlarla kostüm partisine gidilmez. Hayır anneciğim, hemen seni tek başına yollayamam.
Ben hemen üstümü giyinirim giderim. Ay, akşam karalmadan gelirim.
Anneciğim hayır, baban izin vermez ki. Tek başına seni biliyorsun dışarı göndermiyor baban.
Babam gelmeden önce gelirim ben.
Emin misin? Söz veriyor musun?
Eminim söz.
E ama ne giyeceksin? Senin kıyafetin yok.
Anne ben giyinirim.
Ne giyineceksin? Merak ettim.
Söylemem. Çok güzel bir şey giyineceğim.
Ay. İyi, hadi o zaman hemen giyin gel çabuk. Giyineceksin. Çok merak ediyorum ya. Acaba ne aldı kendine bu yaramaz benden gizli? Bahar acele et anneciğim, çok merak ediyorum. Bahar anneciğim bir saattir bekliyorum. Neredesin ya? İnanmıyorum. Polis mi oldun sen?
Evet.
Anneciğim sen ne yapıyorsun? Bu kıyafetle kostüm partisine gidilir mi hiç? Şaşırdın mı sen?
<laughs> Anne ben bununla gideceğim.
Anneciğim bununla olmaz ki. Seni gerçek polis falan sanarlar anneciğim. Olmaz bu. Bunu mu almıştın anneciğim? Bununla gidemezsin. Maalesef arkadaşların gidecek, sen kalacaksın.
Anne ben bunu sipariş ettim.
Yapacak bir şeyimiz yok anca bununla kostüm partisine gidemezsin maalesef. Olmaz. Hadi çıkart üstünü, evde oturalım o zaman, partiyi unut sen.
Hayır.
Ama anneciğim bununla gidilmez diyorum.
Güzel kıyafet giyeceğim.
Güzel kıyafet mi giyeceksin? Başka şeyler de mi aldın yoksa?
Evet.
Hangi ara aldınız? Babanla ikiniz yaptınız değil mi bunları?
Evet.
Sizi gidiyor iyi hadi çabuk onları çıkart, bekliyorum. Allah'ım yarabbim, bir de polis kıyafeti giymiş. Anneciğim bir saattir giyinemedin ya, bekliyorum hala. Aa, aa inanmıyorum, bu halin ne? <laughs> Kızım İskelet kız mı oldun sen?
İskelet oldum.
Bu kıyafetle mi gideceksin kostüm partisine?
Evet. Böyle gideceğim.
Anneciğim böyle kostüm partisine falan gidilmez. Hep yanlış kostümler almışsın. Babanla iş yaparsan böyle olur Bahar. Bana neden söylemedin kostüm partisi olduğunu? Bana söyletseydin bu kıyafetleri aldırmazdım sana.
Anne şimdi daha da güzel bir şey giyince. Söz veriyorum, öyle iskelet değil, polis değil.
E ne giyeceksin? Bana da söyle o zaman.
Söyleme, söyleme.
Anneciğim ama bu kıyafet gerçekten olmaz ya.
Sürpriz.
Çok komik olmuş.
Bak biraz kopya vereyim şöyle şöyle böyle kıvırcık.
Boşu boşuna para harcamışsınız bunlara. Ay aklıma hiçbir şey gelmedi. İyi o zaman hadi hemen giyin de gel görelim ne almışsın acaba. Babasıyla kıyafetler almış. Bir polis kıyafeti, bir iskelet kıyafeti. Bunlar olur mu hiç kostüm için? Anneciğim niye bu kadar uzun sürdü?
Anne hazır mısın? Geliyorum.
Ay çok merak ettim. Aa, aa pelerini var. Ay inanmıyorum, ne acaba?
Ben ne aldım sadece?
Anneciğim altındaki iskelet kıyafetini çıkartmamışsın, üstüne Batman kostümü giymişsin. Hiç olmuş mu böyle yani?
Anne bak pelerim de var.
Dön bakayım bir nasıl olacak pelerinin. Aa, süper kahraman gibi oldun. Ne yapıyorsun? Uçuyor musun sen? Aa, Bahar uçuyor arkadaşlar.
Evet.
İnanmıyorum. Allah, ne yaptın kızım? Düşecektin.
Uçtum.
Ama anneciğim sana kötü bir haberim var.
Ne?
Ne biliyor musun?
Ne?
Kostüm partisine bununla da gidilmez. Altında iskelet, üstünde Batman, omuzlarında pelerin. Hiç olmamış. Sen yanlış tercih yapmışsın babanla kostüm partisi alarak. Hayır anneciğim, kesinlikle gidemezsin.
Babam bundan da almış.
Ama anneciğim baban hep yanlış şeyler almış ya. Hiç şaşırmadım nedense.
Ama ben seçtim.
Sen seçtin ama baban bunları almaması lazımdı. Kostüm partisine bir kere böyle gidilmez Bahar'cığım. Olmaz, üstünü çıkart, hadi evde kal sen.
Hayır anne.
Ama anneciğim bunlarla gidilmez.
O zaman sen şimdi sipariş et.
Sipariş edemem, gelmez ki anneciğim. En az 3-4 günde geliyor. Yapacak bir şeyimiz yok anneciğim, evde kaldın.
Anne ne olur.
Başka kostüm aldınız mı?
Evet, son bir tane kaldı. Onu da giyeyim, verir misin?
Anneciğim hiç umudum yok ama iyi, hadi bir giy gel bakalım. Ama biraz acele et çünkü baksana hava kararıyor. Çabuk anneciğim, hadi bekliyorum, acele etmen lazım Bahar. Anneciğim gerçekten geç kalacaksın bak. Aa,
Anne nasıl olmuşsun?
çok güzel olmuşsun Bahar. Bayıldım sana.
Anne çok güzel oldun değil mi?
Anneciğim bu ne güzellik. Allah'ım inanmıyorum.
Bak ben sana tüyleri var, kıvırcık var dedim.
Hii. Dön bakayım bir arkanı. Ay pelerini falan var. Tacına bakın ya. Çok güzel olmuşsun Bahar.
Senin.
Anneciğim hiç umudum yoktu. Baban bir güzel bir kostüm alamaz diyordum ama çok güzel almış.
Anne ama ben geç kaldım.
Geç kaldın ama saçlarını yapmadık. Saçların böyle mi gideceksin? Ama tamam neyse, saçların böyle git, en azından bir makyaj yapalım, tamam mı? Ben bir makyaj setini getireyim mi senin?
Evet.
Kendi makyaj setini.
Olur.
Hemen onunla biraz ben sana makyaj yapayım, ondan sonra gidersin, tamam mı? Bekle beni burada anneciğim. Merak etme, o partinin en güzel kızı sen olacaksın bu güzelliğinle tabii ki. Hemen makyaj malzemelerini getiriyorum. Makyajını yapıyorum, seni hazırlıyorum, sonra hemen gidiyorsun.
Tamam.
İşte anneciğim makyaj setini de getirdim. Hemen sen şöyle azıcık geriye yaslan, elbiseni bozmadan. Ben şimdi sana güzel bir makyaj yapacağım, tamam mı?
Acaba hangi renk? Tabii ki pembeyi kullanalım. Çünkü Bahar pembe renklerde.
Anne ben hayır, mor mor.
Anneciğim ama mor yok ki anneciğim. Moru bitirmişsiniz.
O zaman hayır.
Pembe yapalım. Mavi mi? Tamam. Pembe ve mavi yapalım o zaman. Gözlerini kapat. Sen niye kalkıyorsun? Gözlerini çıkart bakalım. Çıkart gözlüğünü.
Çok güzel de güzel oldu.
Gözlerini kapat.
Bir tarafına mor, bir tarafına şey pembe.
Anneciğim, iki tarafına farklı renkler mi sürelim?
Evet.
Tamam, öyle yapalım o zaman.
Sarı.
Tamam, bir tarafına pembe.